Ve ben inançlı bir dindar Müslüman olarak ben bu hataları yapan ceddim adına bireysel özrümü bir kere daha buradan dilemek istiyorum. Ve bu bireysel özürlerimiz bizi birbirimize yakınlaştıracak ve geçmişin hatalarından kurtulmamıza yardımcı olacaktır umuyorum. Bunun için ben bütün Ermenilerden bir kere daha hem özür diliyorum hem büyük acıyı paylaştığımı, yüreğimde hissettiğimi bildirmek istiyorum. 1915'te bu kararı alırken en etkili olan İttihat Terakki üçlüsünden Enver Paşa'nın ne kadar dindar olduğunu da biliriz ama onun çok güzel hıfzederek bildiği Kur'an ayetleri haram edileni yapmasına engel olmamıştı. Çünkü biliyoruz dinimiz insanların milliyetlerine, dinlerine, dillerine, aidiyetlerine eşitlik tanıyan, eşit olduğunu bize defalarca belirten bir din. Ve selam dini. Herkesin Müslüman bir ülkede selametle, huzurla, güvenle, emin olarak barış içerisinde yaşamasını mümkün kılacak kuralları var dinimizin. Fakat bunlar hep unutuluyor. Ve Kur'an'da Bakara suresinin 85. ayeti tam da tehcirle ilgili, bu zorla göç ettirmeyle ilgili bir ayettir. Bunu hiç kimse hatırlamıyor. Bunu hiç kimse hatırlamıyor. Yazık ki Diyanet de hatırlatmıyor. Ayet, siz birbirinizle savaşırsınız diyor. Tam meali yok hatırımda şu anda. Siz birbirinizle savaşırsınız ve birbirinizi öldürürsünüz diyor. Sonra da biri diğerini yurdundan sürüp çıkarır. Halbuki başka insanları yurtlarından sürüp çıkarmak size haram kılınmıştır. Haram. Osmanlı döneminde de, Cumhuriyet döneminde de, dindarların iktidar olduğu süreçte en net olarak yöneticilere verilen emirlerden birisi, başka toplumların yurtlarından sürülüp çıkarılmasının haram olduğunu bize gösteriyor. Ama maalesef olur olması her şeye haram icat etmeye çalışan Diyanet, bu apaçık haram olan yönetim uygulamasına karşı sesini çıkarmıyor.
Ayet de şöyle devam ediyor zaten. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmıyor musunuz? Kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmadığını soran Allah. Onu ben sormayacağım ama şurası çok gözümüzün önünde. Bazı kitabın bazı yerlerini öne çıkarıp parlatıp abartırken kitabın bazı yerlerini gözlerden gizlediklerini, adını anmadıklarını biliyoruz. Yaşayarak biliyoruz hayatımızda. Fakat modernitenin başımıza açtığı pek çok olumlu tarafının yanı sıra başımıza açtığı böyle büyük sorunları pek çok ülke yaşadığı halde biz Türkiye'de hala bunu atlatamadık. Çünkü biz hala modernleşemedik. Modernleşmesini tamamlayan ülkeler modernite ile birlikte yaratılan bu insani sorunlarla yüzleşmeyi, hafızalarını tazelemeyi ve karşılıklı olarak birbirleriyle deyim yerindeyse helalleşmeyi başardılar. Biz hala bunu başaramadık. Bir helalleşme gerçekleştiremeyişimizin sebebi de maalesef ki o günlerin siyasi sorunlarını üreten siyasi aklın hala ülkemizde egemen siyaset yapma biçimi oluşu. Örneğin Sarıkamış Harekatı bu büyük tarihi hatayı İttihat ve Terakki, Türkiye'de sağ siyasetin fırsatçılığı diye bir şey var gerçek. İttihat Terakki'de de vardı. Sarıkamış Harekatı'ndaki başarısızlığın tartışılmasına, eleştirilmesini
Önlemek için
İttihat Terakki bir fırsatçılık yaparak Sarıkamış Harekatı'nın bedelini adeta Ermenilere ödetmeyi seçti. Önce 24 Nisan'da İstanbul'daki önde gelen Ermenileri, aydınları, düşünürleri, yazarları tutukladı. Takip eden ay içerisinde de 27 bir ay sonra da 27 Mayıs'ta bu sefer sevk ve iskan kararı çıkardı. Ermeniler, içinde bazı Müslüman kitleler de vardı gerçi. Ermeniler yerlerinden, yurtlarından edilip sürgüne gönderildi. Bu tehcirin insanlık dışı şekilde kararlaştırılıp pek çok hak ihlali ve zulümle yürütüldüğünü biliyoruz. Büyük acılar yaratıldığını, yaşatıldığını, çok büyük haksızlıklar yapıldığını biliyoruz. Hayatta kalanların asla unutamadığı, nesiller boyunca devam eden haksızlıkların bugün de geçmeyişi gerçekten bu olaya bir tarihi olay dememizi engelliyor. Ermenilerin büyük acısı, ortak acımız aslında bizim. Ne zaman bunun bizim ortak acımız olduğunu idrak edersek belki o zaman yüzleşmeye biraz daha yakınlaşmış olacağız. Yüzleşmeden çözemeyeceğimiz bir sorun çünkü bu. Bu ortak acımızın İki ülkenin de, Ermenistan'ın ve Türkiye'nin de aşırı milliyetçilerinin ve devletlerinin tarihçilere havale ettiğini görüyoruz. Tarihçilere havale ediyorlar ama bu bir tarihi olay değil. Az önce söylediğim gibi başlangıçta da siyasi gerekçelerdi, siyasi sebeplerdi. Şu an hala aynı siyasi sebepler devam ediyor. Birincisi bunun için bir tarihçilerin çözemeyeceği konu. İkincisi de az önce söylediğim gibi tarihi olay haline gelmedi hala. Etkisi devam ediyor. Yarattığı sonuçların etkisi henüz bitmedi. Dolayısıyla bunu tarihçiler çözemez. Bunu siyasetin çözmesi gerek. Bu bir siyasi sorun ve siyaset eliyle toplumlar arasında kardeşlik ruhu, insan hakları bilinci, ortak yaşama bilinci ve bu topraklarda hem Ermenistan'la Türkiye arasındaki dostluk ilişkileri diplomatik olarak hem de bu topraklarda beraber yaşarken bizim huzur içinde birbirimize sarılabilmemizi sağlayacak bazı düzenlemelerin olması gerekiyor. Adımların atılması gerekiyor. Biz ülke olarak bu hastalıklı siyaset anlayışından kurtulamıyoruz. Çünkü yapılan hatalı yönetimler, insanlık dışı uygulamalar bizi ülke olarak bütün insanları, farklı halkların her birini rahat soluk alamaz hale getiriyor. Hrant Dink'e rahmetle ben de bir zehirden bahsediyorum. Aynı cümleyle, aynı biçimde değil ama ben atmosferde bir zehrimizin olduğunu, sağlıklı soluk alamadığımızı ve sağlıklı soluk alamadığımız sürece hiçbir işimizin sağlıklı gerçekleşemediğini düşünüyorum maalesef.